Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma korkularınız, içinizdeki kaygılar, bunları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem içine kapanık olan insanların daha sosyal olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler otuz otuz beş gün içinde etki gösteren işlemlerdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Sorunu yaşayan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı lavabodan suyla gönderin. yirmi yirmi beş gün içinde daha sosyal, daha açık bir hale gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.